Tüm dünya büyük bir mücadelenin içerisinde. Herkes bu virüse çare bulmak için çabalıyor. Savaş komploları yazılıyor. Maske savaşları yaşanıyor. Ama memleketimizde tüm tedbirler, önlemler hiçe sayılarak yanlış üstüne yanlış yapılmaya devam ediliyor. Bizler hesaplar güderken bazıları zıt zihniyet kumarını oynamaya devam ediyor. Ben merkezli zihniyetle bize bir şey olmaz, her şey çok güzel olacak düsturuna kapılarak yola devam ediyorlar ve bizleri de risk altına sokuyorlar. Allah'ın farz kıldığı ibadet olan namazımızı bile camiye gidip kılamıyoruz. Müslüman tedbirli olmalıdır çünkü. Ama Anıtkabir'e gidilebiliyor. Asla Anıtkabir'e gidilmemelidir gibi bir şey demiyorum, kastetmiyorum da. Sadece bu sıkıntılı süreçte Allah'ın evi olarak atfettiğimiz camilerimize gidilmezken Anıtkabir şart mıydı soruyorum sadece. Tabii takdir yine siz izleyicilerimizin, dinleyicilerimizin. 5 haftadır cuma namazı kılınmıyor. Vakit namazları cemaatle kılınamıyor. Teravih namazı sünnet diyelim. Ama milli birlik için bir coşku vesilesiydi. Artık camide kılınamıyor. Hani utanmaları olmasa Ramazan orucunu erteleme kararı alınsın taleplerinde de ısrarla ve daha yüksek sesle dillendirileceklerdi. Ama ulan biz de amma utanmaz insanlarız. Hem oruç tutmuyoruz hem de tutanların orucunun ertelenmesini istiyoruz. Tutan tutar, bizim gibi tutmayanlar da seyreder. Bir de başkalarının oruçlarına mı karışacağız? Bu kadar da utanmazlık olmaz diye düşünmüşlerdir ki geri adım attılar. Ama 23 Nisan etkinlikleri konusunda bir vaveyla çıkarttılar. Ne demek 100. yılı kutlamamak? Zaten tüm hedefiniz bu sizin dediler. Sanki koronavirüsü özel olarak laboratuvarda imal edip Çin'de piyasaya çıkartan AK Parti'ymiş gibi. Aslında Çin'de, İtalya'da, İngiltere'de, son olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde ölen on binlerce insan, Türkiye'de 23 Nisan kutlanmasın diye icat edilmiş bir oyunmuş gibi.
İma dolu, yakıştırmalarla süslenmiş. Sizden beklenir yani göndermeleri yapılan yazılar kaleme aldılar. Haberler ürettiler. Ve Anıtkabir'de toplandılar. Niçin? 23 Nisan 1920'nin 100. yıl dönümü için. Aa, 23 Nisan 1920'de ne olmuştu ki? Kulluktan özgürlüğe geçmiştik diyecekler. Padişahın kölesi olmaktan vatandaşlığa geçmiştik diyecekler. Dünkü birçok Kemalist medya organında benzer ifadeler vardı. 23 Nisan'da egemenlik kayıtsız şartsız milletindir anlayışıyla kurulan Büyük Millet Meclisi diyorlardı. Demokrasi düşünün ilk adımı diyorlardı. Hatta bazıları 100 yıl sonra yeniden kuracağız diyorlardı. Tarihimiz öyle çarpıtılmıştı ki, gerçekler öylesine tahrif edilmişti ki, koronavirüs sebebiyle sağlığımızı korumak, başkalarının sağlığını tehdit etmemek için bugünlerde yüzümüze taktığımız maske, onlarca yıldır tarihi olayların üzerine sadece ağız ve burunu kapatacak şekilde değil, tüm yüzü kapatacak şekilde öyle ince ince dokunarak geçirilmiş ki, bunlar neden bahsediyorlar? 23 Nisan 1920'yi nereden okuyorlar? Tarihleri mi karıştırıyorlar? Kafayı mı yemişler demekten kendimizi alamıyoruz. Tereddüt mü ediyorsunuz? Ne var ki bu söylemde yanlış neresinde mi diyorsunuz? Buyurun 23 Nisan'ın en önemli ismi Mustafa Kemal'in tamiminden o günleri sizlere aktaralım. Bimennil Kerim Nisan'ın 23. Cuma günü. Cuma namazı müteakip Ankara'da Büyük Millet Meclisi küşat edilecektir. Cuma namazının müteakip ifadesi bir şeyler ifade ediyor mu 23 Nisan 1920 için? Etmiyorsa Mustafa Kemal imzalı tamimi okumaya devam edelim. Bakalım neye amaçlamışlar 100 yıl önce o meclisi açanlar. Vatanın istiklali, makam-ı refihi hilafet ve saltanatın ihtilası gibi en mühim ve hayatı vezafeyi ifa edecek olan bu Büyük Millet Meclisi'nin yevmi küşadını Cuma'ya tesadüf ettirmekle yevmi meskurun mebrukiyetinden istifade ve bilumum mebusini kiram hazarati ile Hacı Bayram-ı Veli Camii Şerif'inde Cuma namazı eda olunarak envari Kur'an ve salattan da istifaza olunacaktır. Aman Allah'ım, Kemal Kılıçdaroğlu bu tamimi okursa koronadan olmazsa bile kalp krizinden gider. Ben Mustafa Kemal'in böyle şeyler yazacağına inanmıyorum mu der. Ben boşuna mı bu kadar ısrar ettim 23 Nisan'ın 100. yılının kutlanması için? Büyük hayal kırıklığı yaşadım mı der bilemem. Ama gerçekler bunlar.
Mustafa Kemal'in 100 yıl önce meclisin açılması için yayınladığı tamimdeki cümlelerini bugün anlaşılacak kelimelerle ifade etmek istersek söylenilen aynen şu: Yüksek hilafet makamını ve saltanatı kurtarmak için. Ne oldu, göğsünüze bir ağrı mı yerleşti yoksa? Daha fazlasını söylemeyeyim, ben dayanamıyorum. Bana acilen bir ambulans çağırın. Biz gerçekleri bu kadar mı ters yüz etmişiz, bu kadar mı çarpıtmışız diye ellerinizi titremeye başlamadı mı? Durun daha, devamı da var. Cuma namazını mütakiben ifadesinin öylesine bir zaman dilimini belirtmek açısından kullanılmadığını ispatlayan ifadeler var. Meclisin açılış gününü Cuma'ya rastlatmakla o günün kutsallığından yararlanılacak ve bütün milletvekilleriyle Hacı Bayram-ı Veli Camii Şerif'inde Cuma namazı kılınarak Kur'an'ın ve namazın nurlarından da feyz alınacaktır. Durun, durun. Siz daha da fenalaştıracak başka cümleler de var. Mustafa Kemal'in 1920 tarihli tamiminde. Namazdan sonra Sakalı Şerif ve Sancak-ı Şerif alınarak meclisin toplanacağı yere gidilecektir. Yok yok, kafayı yemediniz. Ben bu satırları kaleme alırken gerçekleri çarpıtıp başka kişilerin tamimlerini Mustafa Kemal'e mal etmiyorum. Açıp bakabilirsiniz Mustafa Kemal'in telgrafına. Ama bir eksiğiniz ortaya çıkabilir. Emin olmak için orijinalinden okumak isterseniz Osmanlıca bilmeden okuyamazsınız. Sakın Mustafa Kemal telgrafı bir de Osmanlıca mı yazmış diye itiraz etmeyin. Daha henüz Latin alfabesi alınmamıştı 1920'de. Haliyle Mustafa Kemal de Osmanlıca yazmıştı o tamimi. Haydi Mustafa Kemal'den bir cümle daha vereyim size. Kemal Kılıçdaroğlu bundan sonraki hayatında bu cümleyi kendisine rehber etsin. Bade Salat Lihe-i Saadet ve Sancak-ı Şerifi hamilen Daire-i Mahsusa'ya gidilecektir. Daire-i Mahsusa'ya dahil olmazdan evvel bir dua kıraat ile kurbanlar zebt olunacaktır. Kemal Bey ben bundan bir şey anlamadım mı diyor. Öyle her şeyi hazır yemek yok. Biraz da araştırsın. Bu cümlede neler söyleniliyor öğrensin. Ondan sonra cevaplasın. Anıtkabir'e giderek rahatladı mı? Yoksa Mustafa Kemal'in anlattıklarıyla bizlerin yaptıkları arasında dağlar kadar fark var. Biz niye Anıtkabir'de ısrar ettik ki deme noktasına mı geldi? Atatürk'ün çocuklara hediye ettiği bu bayramı küçüklerin Anıtkabir'e giderek büyüklerin ise evden kutlamaları her şeyi niteler vaziyette. Şimdi bayramın asıl sahibi olan bu büyüklerin evdeki 23 Nisan kutlamalarının birkaçını izleyelim.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan.